Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün güç liginde biraz maç açacağız. Hmm, arkadaşlar bu ne ya? Ben baktım da teklif meklif bir şey diyor. Kaçakçı Penny. Hem bu kostümü bir deneyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kostümse yirmi beş bin bu yıldız puanına değer bir kostümse alacağım. Yani oynayıp alacağım. Aslında o kadar da iyi bir kostüm değil ama aslında yakmıyor da değil ha. Oğlum güzel kostüm. Ama kankam ya birazcık dandik ya. Bence. Pek sevmedim. Baksanıza arkadaşlar yani biraz dandik böyle. Yani, yani beğendim ama o kadar fazla değil. Güç liginde maç açacağız arkadaşlar. Altına ulaşmayı deniyorum ben de üç bin. üç bin. Ah. E, solo mu girsek? Bir kez üye arayalım. Bu malla ben oynamam ha. Ha bak bu tim güzel. Şimdi arkadaşlar güç ligi bence güzel bir etkinlik olmuş. Ben bayağı sevdim. Mavi takım başlıyor. Biz karakterlerimizi seçelim ve devam edelim videomuza. Ve arkadaşlar maçımız başlıyor. Timler bu şekil. E, bence bizim komp yani bu haritaya bence daha uygun yani bizim komp. Frank'i niye aldım diyorsanız arkadaşlar Frank burada çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yani sola girecekseniz bir takım işte takıma girecekseniz takımınız yoksa Frank'i tercih ederim. Yani çoğu oyun modunda harika bir karakter. Bakın arkadaşlar böyle. Hayır. Bam. Evet. Hele sünger falan varsa sizde karakter abi gönderdim ama öldüm. Hele arkadaşlar bak bir şey diyeceğim. Sünger varsa sizde ya da ruh toplayıcı da olur. Hepsi. Ve bunun arkadaşlar bu daha fazla iş yapıyor. İki aksesuar da olur. Ama arkadaşlar ben benim tercihim. Ve bak şöyle yapıyorum. Böyle oturuyorum. Sonra işte buradan da kaçıyoruz. Bakın arkadaşlar direkt kırka indirdik yani o derece. İyi bir karakter. Yani üçüncü, beşinci seviye robot falan olsaydı herhalde bitirirdik. Adam iyi hareket. Nice. Allah bunun şeyi çok güçlü. Mal ben buradayım. Geri zekalı. Hayır.
Hmm, sıkıntı büyük. Adamı altı getirdim. Şöyle ben bir şuna vuracağım. Aha şimdi yedik, yedik onu. Arkadaşlar şöyle ultiyi basıyorum. Tamam. Çok güzel. Yani arkadaşlar bakın hem savunmada da iyi. İyi. Bu Frank derken ölüyoruz. Ya mal, ben senden kaçmayı deniyorum. Sen benim yanıma geliyorsun ya. Mal ya. Ama birazcık daha geri zekalı olmayan arkadaşlarınız olur, alırsınız daha iyi olur. Olur sizin açınızdan. Yani birazcık daha iyi oynayan. Çünkü biz, benim takım biraz mal çıktı. Abi nasıl? otuz yedi can ya. on seviye mi gönderdiler? Eben. Eben yani. Ha tam ultiyi açtım ve bam. Ha arkadaşlar. Basit. Böyle yapıyoruz. Şöyle de bir ulti daha çakalım. Arkadaşlar basit ya. Ya arkadaşlar. Bu şekilde yaparak kolayca winlerinizi çakabilirsiniz arkadaşlar. Ha, bence benim dedim taktik yapın. Bu map'te falan Frank'i sıcak bölgede de oynayabilirsiniz ama savaşan böceklerde asla oynama. Oynamayın arkadaşlar. Çünkü savaşan böcek... Oğlum kastı telefon lan biraz. Dur bir dakika, telefonum kasıyor. Aga dur. Arkadaşlar ya. Kaybetmeyelim. Şöyle bam. En azından dondurduk. Bam aldım. Hayır ya aldım ama ölüm. At. Ha tamam. Güzel oynadı bak bizim bir iyi hareket yaptı. Güzel oyun diyorum işte. Tamam bak orada beklesin. Ben gidip şuradan bir çakayım şuna. Şu, şu şeyi çalayım. Çalamadık. Arkadaşlar bir dakika. Al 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 bravo be aslanım. Hayır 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 hayır. Ben bana ulti lazım ve ölmemem lazım. Burada bak şimdi arkadaşlar. Bu sefer de bitiririz biz. Hele on üçü gönderirsek içinlerinden geçeriz. Ve gönderdik. on dört de gelsin ya. Ya işte on dört diyorum. Bakın neden arkadaşlar dedim öyle biliyor musunuz? İyi izleyin nasıl bir... Bekliyor. Bakın arkadaşlar basıyoruz bunu. Ya bastığımın hiçbir fikrim yok. Aa bu saldırıda çok kötü olduk.
Arkadaşlar niye böyle olduk ya biz? Saldırı leşti ya. Şöyle ben bir basayım şunu hadi. Hadi. Arkadaşlar el alışkanlığı olmuş aksesuar basmak, basmak. Bak arkadaşlar bunları onunu tutmak çok zor olacak. Ama alırız ya inşallah. Bak arkadaşlar buradan dondurmaya başlayacağım. Yani bu taraftan donduracağım ki bunu alabilelim. Çünkü onuncu seviye robot koyuyor. Hadi lan. Hayır. Abi gördünüz mü ya? Bakın buradan bir şey demek istiyorum. Tebrikler Penny. Yani bravo yani harika adam. Kızgın emoji atalım da. Bu aldım. İlkin zaten bu şekilde aldığınızda iyi, iyi olursunuz. Bam. Bam. Benim. Şöyle sana bir iner inmez çaktım. Bunu göndermeyeceğim. Bunu birazcık bekleyeceğim. Ha tamam alayım şimdi. Şimdi arkadaşlar bu seviyede çok bir şey yapamayacağız. Büyük ihtimal. Aslında benim ulti var ya, yapabiliriz. Allah biz ben niye öldüm? Bassaydık alırdık. Niye basmadım anlamadım. Keşke bassaydım ya. Niye basmadım anlamadım ama basmak bassaydım ya. Kuşatmayı biz almamız lazım. Acilen. Ve arkadaşlar ultiye bile gerek yok. Bu da dedik. Ultisiz bile alırım. Bam. Bam. Boş boşuna hangisi kullandım. Tabi bunu niye alıyorsam? Şöyle arkadaşlar gülücüğümüzü atalım ve winimizi çekelim. Lan. Ya oğlum yirmi vurursun artık, on vurursun. iki vurursun. Tamam nice. Kolay arkadaşlar. İşte dediğim gibi yapacağınız şey bu. Diğer maça geç. Evet arkadaşlar ben ikinci sıradayım bu sefer. Ya hiç karakter yasaklamayı gösteremedim size ya. Arkadaşlar illa bir yani gören görmüştür. Niye arkadaşlar bu kadar video atmıyorum diye soruyorsunuz. Ne bileyim arkadaşlar atamıyorum ya. Arkadaşlar size tavsiye... Oğlum ne oluyor lan dışarıda? Arkadaşlar size tavsiye bu map'te Dynamike. Bu tim, bu komp harika arkadaşlar. Ama Jesse olsa daha iyi olurdu bizde ya.
Evet arkadaşlar, maça başladık. Arkadaşlar böyle çok fazla komp göstermedim. Böyle çok azıcık komp gösterdim. Ve zıpl- <laughs> mal gibi zıplıyorum ya. Hayır. Ya benim neden son zamanlarda biraz telefon kasmaya başladı. Herhalde artık yenisini istiyorum. Arkadaşlar zaten yeni telefon alacağım kendime. Arkadaşlar yani aman birazcık sabredin böyle kasa kasa. Biraz sabredin yani. Sonra ise zaten yeni telefon alınca hiç kasmayacak. Çünkü Oppo alacağım. Hadi alamadım ya. Oppo alacağım arkadaşlar. Ondan yani hiç kasma sorunu olmayacak. Arkadaşlar yani Oppo diye yeni telefonumu alınca arkadaşlar günde artık günde arkadaşlar haftada iki üç video atacağım. Hmm. Onu yedi. Gelirse şunları çakacaktım da ağzına. Ama gelsin de ona bir vuracağım. Aha vurduk ama. Güzel de arkadaşlar bu yüzden işte dedim. Birazcık daha ağır karakter lazım bize. Çünkü arkadaşlar hmm, ee, ben çünkü Rosa bizim dibimize girdiğimizde ana bacı dalıyorlar. Ana bacı girdikleri için de biz de çatır çatır ölüyoruz. Hop bam. Ana bacı giriyorlar ya. Bu ne ya? Ana bacı. Oğlum bizimkiler nerede? Ya ben robot baskınında hiç onları görmedim ya. Bak bu kuşatmayı kaçırmayalım. Bak buradan kaybedersek bu bacı, ana bacı karı kızı söverim ha. Ana bacı karı kızı söverim. Adam mı? Crow mal mısın? Mezara mı götüreceksin ultiyi? Atsana. Neyse en azından ben oynuyorum. Bak kaybedersek ona bacı, ana bacı karı kızı söverim. Ha, Allah'tan koyduk. Ne? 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 Şak. Sinirlendim. Vallahi gidiyorduk. Mal gibi kaydı başlatmayı unutmuşum ya. Allah'tan erken fark ettim. Hadi. Yaklaşma, alırız ayağımızın altına. Hop. Şöyle iki kişi mi alıyoruz? Evet. Güzel. Ne? Nasıl ya?
Şöyle hemen şey yapayım da. Evet, tamam aldık. Sıkıntı yok. Yok da. Hadi bir zıplama. Hop. Selam. Abi bak bu kuşatmayı kaçırmayalım. Bak söylemek istemiyorum. Günah günah da. Ne olur. Oğlum mal mısın? Gerizekalı. Ya gerizekalı ya bu. Ya vallahi ama. Ya ya yürüyün gidin ya. Ya siktir oğlum. Var ya. Oğlum bir insanı bu kadar mı deli eder ya? Ya tövbe yarabbi ya Resulallah. Amına koy. Ben bunların yapacağını hiç ben. Al o zaman ben de şuraya koşayım. Herkesin ben. Buradakilerin anasını tamam mı? Anasını sikeyim ben buradaki. Karşımdaki hele beni izleyen varsa aralarında onlar da yapıştırın. Geri zekalı mısınız oğlum? Videodayız. Sal sal ya. Ben bunlara tak bir sözüm var. Geri zekalı. Dur. Bak bunlara böyle geri zekalılara bir sözüm var. Anladınız. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Daha fazla güç ligi videosu istiyorsanız yani gösteremediğim komplar da var arkadaşlar. Daha fazla komp gelmesini istiyorsanız sizden bu videoyu tamı tamına sizden bu videoyu tamı tamına çok fazla bir like istemiyorum. beş like. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Artık daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi bay bay. Seviyorum.